Çocuklar neredesiniz? Allah Allah, parka çıktılar galiba bunlar ya. Hah! Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada? Suçlu gibi elleri de kaldırdılar. Ne oluyor?
Lütfen bu kutuyu elimizden alma.
Anne. Anne lütfen alma.
Babamdan, babamdan gizlice aldık.
Nereden çıktı bu? Hayır, bu kadar abur cubur nereden çıktı?
Senden gizli babamla aldırdık.
İnanmıyorum. Bu kadar abur cubur ha?
Lütfen elimizden alma.
Evet.
Neden gizli gizli burada açıyorsunuz?
Çünkü lütfen bu kutuyu elimizden
Çünkü bu kadar abur cubur sağlıklı değil. Ya neler aldırmışsınız böyle ya?
lütfen elimizden alma.
Kutu kutu. Oho, daha açmamışlar bile.
Ha, bak anne. Şu açık da.
Daha açmaya girişmişler.
Şu açık da anne.
Ama son anda yakaladım. Paketi de yırttın. Çağrı. Peki bu kadar abur cuburu nerede saklamayı düşünüyordun?
Ya karşımıza. Bir de bir de birisi dolabımızda, birisi abimin dolabında saklıyordum, birisi de benim.
Her dolaba saklayacaktınız yani bir kutu.
Aha. Şu araya da saklayabilirdim.
Yani her odada bir kutu olacak ve siz her odaya girdiğinizde bir tane abur cubur mu yiyecektiniz yani?
Evet.
Ne?
Evet.
E benden gizli gizli yeseniz dişleriniz çürürse.
Ben zaten dişim çürük anne.
Demek ki benden daha gizli gizli abur cuburlar aldırıp yiyorsun.
<laughs> Bizim çekmecede bu ay bisküviler var ki.
Ha? Evet.
Onları yiyoruz.
Evet. Bisküviler var ama yani bu kadar çikolata, bu kadar şeker. Ne yapacağız biz bunları bu kadar?
Yiyeceğiz.
Yiyecek misiniz?
Evet.
Evet, hopum.
Ama günde
Yüz tane.
yok artık.
On bin tane. Burada on bin tane.
On, o- orada on bin tane yoktur bir kere de. Günde kaç tane hakkınız var?
Bir mi?
Bir.
Evet, bir tane hakkınız var. Bak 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 bak. Bak kula, kulağına bak. Neler söylüyor neler.
<laughs>
Neler söyledi Çağrı kulağına?
Söyleyeyim abi.
Hadi hadi itiraf et hadi.
Gizli gizli annem gidince çikolata alıyor.
Ne? Ne? Ne dedi? İnanmıyorum Azra yani. İnanmıyorum.
Bu kutuyu vermeyiz.
Daha açamadan yakaladım.
Bu kutuyu vermeyiz. Kaç kardeşim.
Anne.
Eyvah, kaçıyorlar. Nereye? Nereye? Taşıyamazsın. Taşı.
Anne kaçacağım.
Taşı.
Abur cuburlarımız elimizde alma.
Eyvah taşı. Düşecek düşecek. Ayağın aşağıda. Ama tamam da.
Lütfen.
Bakın şimdi. Bakın durun. Durun şimdi.
Ne? Ya kardeşim gel.
Durun. Tamam. Ama günde bir defa.
Tamam.
Anlaştık mı? Bak ya. Niye böylesiniz siz Azra?
Çünkü abur cubur canavarıyız.
Azra daha hala canavarsınız.
Çünkü biz abur cuburları çok seviyoruz. Ve bunların hepsini de hopur hopur yiyeceğiz.
Hem abur cuburlar gelince senin bebek sesin geldi birden. Ne oldu senin sese? E tamam da siz burada abur cubur gizli gizli saklarken ben yakalamasaydım siz ne olacaktınız?
Hepsini yiyecektik. Ve göbüşlü olacaktık.
Bir oturuşta. Bir oturuşta.
Hı hı.
Bir oturuşta hepsini mi yiyecektiniz?
Evet. Evet.
Ana.
Ve bu odayı saklayıp her odaya girince bu abur cuburları saklayacaktık. Ondan sonra da sen orada abur şey, odadan çıkınca da hepsini yiyecek.
Vay ya.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet.
Evet.
Ve tintine basmayı unutmayın.
<laughs> Tintini de unutmayın. De bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu kadar abur cuburu nereye koyacağız?
Çekmeceye.
Ee, çek, çekmece bu kadar abur cuburu alır mı bilmiyorum.
Dolaba. Ayırım ya.
Ali, Ali.
Ayır, ayır.
Ye, bazıları yetmezse de ağzımızla yeriz ve çöpe.
Babama taşıttırdık bunu.
E zaten ağzımızla yiyeceğiz başka <laughs> yani.
Anne. Anne.
Efendim?
Zaten buraya da kim taşıdı biliyor musun?
Kim taşıdı?
Babam.
Ne? Ya diyorum ben de. Mutfağı toplarken dedim bu çocukların sesi çıkmıyor. Kesin dedim bunlar bir şey karıştırıyor dedim. Demek ki çocuklarımı biliyormuşum.
<laughs>
Tamam, tamam sakin olun. Tamam taşı, taşımanıza gerek yok.
Taşıyalım mı?
Sakin olun. Getirin tamam. Sakince getirin. Ya kocaman paketi buraya getiriyorsunuz. Sonra bunu bir de geri taşıyorsunuz. Yer değiştirip duruyorsunuz Azra, değil mi?
İyi.
Ya şimdi açalım o zaman, ne yapalım? Almışsınız madem.
Evet. Açalım.
Hadi madem oturun da açın.
Ay.
Ama günde unutmayalım.
Bir. Bir. Şu paketi.
İki.
Bir. Hayır, aa, bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olun tekrardan.
Oo.
Şunlar abi.
Hep sevdiğiniz yalnız abur cuburları aldırmışsınız galiba.
Evet, bunları biz çok severiz.
Arkadaşlar bunun adı İlker Çikolata. Anne nereden açılıyor?
Nereden? Yani o hiç açılmadığına göre yırtılacak kenarından demek ki.
Bak. Arkadaşlar bakın.
Oh, yırttı. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bir dakika.
Azra, senin elinde ne var peki?
Böyle şeyler var.
Dido.
Dido.
Dido'yu çok seversin.
Arkadaşlar ama Dido'nun içinde pembe bir şey var.
Aynen de şunlar ne ya? Bu bisküvi galiba. Bu da bisküvi.
Bunlar
E şu ne? Yok. Şu siyah kutulu olan. Evet. Ha, o da çubuk kraker.
bilmiyorum var. Bu bisküvi kenarından yok. Bu da ne?
Azra.
Bu ne arkadaşlar?
Biraz hiperaktif misin sen?
Ne?
Hiperaktif. Yani çok hareket eden bir çocuk.
<laughs>
Ha?
Ben öyleyimdir.
E o zaman sen de yavaş yavaş aç madem. Abim bir tane paketi açtı.
Evet arkadaşlar, burada içinde ballı krema falan var.
Bunu niye açmadınız? Orada bisküvi var.
Aç bakalım, seni bekledi o da.
Ben de anne ben de bunu
Ama bir şey söyleyeceğim, durun.
Ne? Ne oldu?
Hazır mısınız?
Hı.
Şu an bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu abur cuburlardan en çok ben yiyeceğim.
Hayır.
Ben yiyeceğim.
Hayır.
Ben.
Hayır.
Ben de böyle saklaya saklaya yerim.
Arkadaşlar bu da kraker.
Ben de böyle saklaya saklaya yiyeceğim o zaman.
Sen de orada
Oo, en sevdiğim bisküviden de almışsınız. Hı?
Sana da ver.
bu benim.
Ama bir günde iki tane.
İki tane yerseniz, yani benden anlaşma yapıyorsun öyle mi?
Anne, bunu ben çok seviyorum.
Yani siz günde iki tane yerseniz bana da üç tane mi vereceksiniz?
Yok iki.
Sana iki, bana da iki, babama da bir.
Arkadaşlar bakın cin. Arkadaşlar bakın cin.
Hadi bir de.
Cin mi o almışız bir de?
Hadi bakalım.
Aa, bunu bekleyelim.
Bu bayağı sağlam mı bantlanmış? Heh.
Bantlı da.
Evet.
Arkadaşlar size de biraz şey oldu ama
<laughs>
yavaş yavaş.
Biraz uğraşıyoruz ama de.
Arkadaşlar burayı arkadaşlar
Orada da gördüğünüz gibi cin.
Aa, burada da çubuk kraker varmış.
çubuk kraker.
Ve içinde bir dünya.
Kar.
Bir sürü.
Bakın burada en sevdiğim Dido.
Bazı arkadaşlarımız biliyordur. Çileklisi de var, muzlusu da var.
Evet.
Normal çikolatası da var.
Evet. Bu neymiş?
Bu da böyle.
Bu frambuazlı.
Kaka.
Bu neymiş? Arkadaşlar, ne olmayı, katmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.